Alo? Ne demiş benim paşam? Ne demiş bu? Ne demiş bu oğlum? Sen yaramazlık mı yaparmışsın oğlum? Sen ne demiş bu ya? Uykudan kalkmış bu ya. Uykudan kalkmış bu ya. Değil mi oğlum? Ne demiş? Neredeymiş bu ya? Fıştık ne demiş fıştık? Fıştık ne demiş fıstık? Oğluma oğluma oğluma. Babasının paşasına. Babasının oğluna. Hı. Ne? Oğlum ne olmuş benim? Ne olmuş oğluma? Ne oldu oğluma? Sen ne yapıyorsun oğlum? Ne demiş bu? Neredeymiş babasının oğluşu? Paşam neredeymiş benim? Sen ne demişsin ya? Sen ne demişsin ya? Sen ne demişsin ya? Hı. Buradaymışsın oğlum sen. Sen buradaymışsın oğlum. Ne demiş o? Sen yaramazmışsın. Sen oğlum ne demiş? Ne demiş baba? Babam ne demiş? Ne demiş? Hmm. Hmm, ne sana? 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 Oğlum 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 oğlum. Oğlum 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 oğlum. Kılı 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 oğluma. Fıştık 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 oğluma. Ne demiş bu, ne demiş? <laughs> Ne demiş bu? Ne demiş?